Çiğdem Koç'un Hınç başlıklı yazısını paylaşıyoruz. Üç yılı aşkın bir zamandır ve tek bir delil ve hatta akla uygun tek bir iddia olmadan hapiste yatan, Gezi davasından beraat etmiş, on beş Temmuz darbe girişimi gibi akla zarar bir suçlamadan tahliye edilen ve ne yapsak da bir suç uydurup hapiste tutmaya devam etsek mantığıyla, bu kez de casusluk gibi romanlara yakışır bir suçlamayla ama bomboş bir dosyayla hapiste tutulan sevgili Osman Kavala'nın önerisiyle okuduğum Jean Améry'nin Suç ve Kefaretin Ötesinde adlı kitabı üstüne düşünüyorum. Lafı neden bu kadar dolaştırdığımı merak edenler varsa aslında tam da söylemek istediğim şeyi söyleme çabasıyla hareket ettiğimin bilinmesini isterim. Bu ülkenin hapishanelerinde hiçbir delil olmadan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına ve daha önemlisi çıplak gözü açık her insanın vicdanına göre suçsuz yere özgürlüğünden mahrum bırakılmış çok değerli insanlar var ve her söz gelip onlara dayanıyor. Bir kitap, bir kettle, bir maden faciası ya da çiçek açmış bir turp fark etmeden hem de. Öyle zamanlardayız. Asıl konuya giden yol da elbette bu insanlardan birinde kesişiyor doğal olarak. Jean Améry, Nazi dönemini uzun işkencelerle Auschwitz cehenneminde geçirmiş ve hayatta kalmayı başarmış bir entelektüel. Yaşadıklarını bir insanın değil bir entelektüelin vahşet karşısındaki hali ve onunla başa çıkma çabasına dair bir bakış açısıyla anlatmasını çok farklı ve aynı ölçüde bambaşka biçimde yaralayıcı buldum. Bir başka acı veren ve belki de aslında bütün bu öykünün temelini oluşturan şey ise, Viyana doğumlu bir Alman olarak yaşamına devam ederken, Nürnberg yasalarının çıkmasıyla bir gecede kendisini Yahudi, öteki, istenmeyen ve hatta yok edilebilir bulmasındaki varoluş, okuduğu, yazdığı, rüya gördüğü dilde yapılan işkenceye katlanırken hem insan olarak hem entelektüel anlamda düştüğü araf haliydi. Bir gecede terörist olmak gibi bir şey bu. İktidarların belirlediği bir istisna hali olan terörizm, farklı zamanlarda farklı kurbanlarını yaratırken, aynı zamanda farklı zalimlerini de yaratıyor ve siz normal bir insan olarak girdiğiniz yataktan sabah terörist ve doğal olarak hain, yok edilmesi gereken olarak kalkıyorsunuz. Kafka, nasılsın?
O güne kadar yaptıklarınızın, söylediklerinizin, emeklerinizin, kim olduğunuzun kısaca hiçbir önemi kalmıyor. İşin daha tuhaf ve acıklı olan kısmı ise uğrunda mücadele ettiğiniz insanların çoğu merhamet uyandıran bir boyun eğmişlikle susmayı da beceremeyip, açıklaması zor bir şehvetle boynunuza asılan bu yaftayı alkışlıyor. Görmezden gelmeye çalışan, kendi içine kaçan bir grup daha mı masum? Bu tartışmalı bir durum olabilir belki ama şurası kesin ki milyonlarca Yahudi toplama kamplarında imha edilirken izleyen hiçbir Alman masum olduğunu iddia edemez. Kusura bakmayın, ancak masumiyet pahalı bir şeydir. Ameri sanırım benimle aynı fikirde. Milyonlarca insanla birlikte bizzat yaşadığı işkencelere, bu bir anlamda yok olma haline, İnsan düşüncesinin erişemediğini sandığı ama bizzat insan eliyle yapılan bu zalimliğe karşı bir aklanma olmayacağını düşünüyor. Toplumsal bir baskı sonucu ortaya çıkan bağışlamanın ve unutmanın ahlak dışı olduğunu anladığıma inanıyorum, diyor bir yerde. Düşünüyorum, onca haksızlıkla, hukuksuzlukla, işkenceyle, insan onurunu ayaklar altına alan, farklı hiçbir düşünceye tahammül etmeyen toplumsal bir dizi suçun, o suçları işleyenlerin ve o suçlar işlenirken hiçbir şey yapmadan öylece durup bekleyenlerin, sıraya girmeden sırasını savanların, o suçların bazılarıyla gizli ya da sessiz, bazen içinden taşan bir coşkuya kapılarak ortak olanların, bir gün zaman acıları genelde acı çekmeyen açısından soluklaştırınca ve yine aynı toplumun huzuru ve barışı adına bu suçların unutulması ve daha da öteye geçip bağışlanması istendiğinde bunu yapmalı mıyız? Asıl soru, bunu yapmamızı isteyenler kim olacak ve bizzat mağdurlar bu taleple karşı karşıya bırakılmalı mı? Topluma ve tarihe bir bağışlama borçlu muyuz peki? Bu soruların yanıtlarını bildiğimi söyleyemem. Açıkçası bu soruları sormaya hakkım var mı ondan da emin değilim. Ben ne kadar mağdurum, ne kadar bedel ödedim ve ne kadar acı çektim. Şimdi konu bir gün bağışlama ve unutma olduğunda hangi taraftayım? Bağışlanması gerekenlerin mi, bağışlaması beklenenlerin mi ve buna kim karar verecek? Kendi adıma utanç verici bir yerde bitirmek istemem bu yolu ama şu anda bir bedel ödemiş olmakla ilgili ahkam kesecek durumda olmadığımın da farkındayım.
Hıncımız diyor Amery ki ezelden beri yeniklerin ahlakı olmuş, her gerçek ahlakın duygusal kaynağıdır o. Alman yazar Thomas Mann bir mektubunda bin dokuz yüz otuz üç ile bin dokuz yüz kırk beş arasında Almanya'da basılabilmiş olan kitaplar değersiz bile değil ve bunlara el sürülmemeli. Bir kan ve utanç kokusu sinmiş bu kitaplara. Hepsi hamur haline getirilmeli diye yazmış. Açıkçası bunu biraz fazla hınç dolu buluyorum ama bir yandan da anlıyorum. Anladığım şey onunla aynı şey mi çok emin olamadan. Hınç kuvvetli bir sözcük. Söylendiğinde de hayata geçirildiğinde de yakıcı, yıkıcı ama bir anlamda hak edilmiş bir sözcük. Hınç duymak zorunda kalmanız bile sizi bir mağdur yaparken hele de. Kitlesel ortaklıkla bir başka kitleye karşı işlenmiş suçların mağdurlar üstünde yarattığı etkinin sonucunun hınç olması gayet doğal geliyor bana açıkçası. Ama bir tehlikeyi tarihsel bilgiye dayalı endişeyle yok saymadan, zalimlerin ve mazlumların sürekli yer değiştiriyor olmasının kırılamayan döngüsünden bahsediyorum. Vahşetin kendisi kadar korkunç bu döngü yaratmıyor mu zaten bizzat kendisini? Tıpkı kuyruğunu yiyen Ouroboros gibi. Bir dönemin hukuk tanımaz, kendisinden başka hiç kimseye hiçbir hak görmez zalimi, zaman değişince bir anda aynı muameleye maruz kalan bir mazlumlar topluluğu olurken, her türlü acının ne olduğunu bilen mazlumlar da seve seve ve gayet doğallıkla zalimler olarak karşımıza çıktıkça ne yana döneceğimizi şaşırıyoruz. Kendi ülkemin yargı tarihini düşününce, bugün içinden çıkılmaz gibi görünen halimizin sebebinin bu olduğundan neredeyse eminim. Hukukun mazlumlarla birlikte el değiştirmiş olması. Evet, zalimlerle değil, mazlumlarla. Eğer haksızlığa uğrayanlar, hukuksuzluklar nedeniyle çeşit çeşit mağduriyetlerden sağ çıkabilenler, yaşadıklarını bir hınç ya da intikam değil, bir daha yaşanmaması gereken bir deneyim olarak görebilselerdi, yeni zalimler bu kadar kolay var olabilir miydi? Haksız ve hukuksuzca hapiste yatmış biri özgür olduğunda, kendisini hapse tıkanı aynı yere, aynı şekilde gönderme arzusu duymasa, bambaşka bir yargımız olmaz mıydı? En azından bu ihtimali korumak daha kolay olmaz mıydı? Olmadı. Olacak gibi de görünmüyor. Kolay mı bu söylediğimi yapmak? Sanmıyorum. Talep edilebilir mi? Bilmiyorum.
Ama işte tam burada yine aynı yerde alıyorum soluğu. Entelektüel ahlak bahsinde. Bir avuç gerçek aydın entelektüel, Ouroboros'un karşısına Prometheus gibi sonsuza dek yeniden yaratılma haliyle dikiliyor. Bir yanda kendini kuyruğunu yiyerek var eden vahşet, öte yanda göze alınmış bir cezayla her gün yeni baştan yenilenen bir kalbin alev alev parladığı sönmeyen bir umut. Bu korkunç döngüyü ancak ve ancak gerçek demokratlar, hak savunucuları, hukukçular ve ahlaklı entelektüeller kırabilir. Asla kuşku duymuyorum. Umut hep var, hep olacak. Hiçbir zalimin ve mazlumun elimizden alamayacağı bir gerçek bu. Çok duygusal bir bakış açısı diye düşünülebilir. Amery ile karşılık vereyim o zaman. Duygular mı? Aydınlanmanın duygulardan arındırılmış olması gerektiği nerede yazıyor?